Bugün Minecraft'ın bilinmeyen on efsanesini test ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an listemize bakıyorum. Jeb var. Jeb. Ne yapıyorsun lan arkamda? Arkadaşlar hemen bir koyun getirin bakayım bana, bir keseyim. Jeb getir. Jeb çabuk çabuk. Jeb. Çabuk Jeb. Be örs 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 örs. Hemen şu arkadaşlar örsümüzü alalım. Sonra buradan isim etiketimizi alalım. Etiket. Nasıl aratıyorduk lan onun etiketi? Bakın şimdi. Bak bunu böyle koyuyoruz. Bunu böyle böyle yapıyoruz. Jeb yazıp alttan tireyi yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Koyun getir bakayım. Evet. Jeb zaten olan bir şeydi. Buna tik atıyoruz. Şimdi bize bir tane, tamam bu kalsın.
Alıyorum.
Şöyle bekleyin. Bak, dinner bone. Bize dinner bone lazım bize. Bak şunu deniyorum. Gelin gelin gelin. İzleyin izleyin izleyin. Olmadı. Yanlış mı yaptım?
İsmi bana verdi.
Kanka.
Oğlum iyi yapmışsın lan, iyi yap. İyi yerine iyi yapmışsın.
Ha, iyi mi yapacaktık beyler, bilmiyordum.
Evet.
Tamam bunu hemen düzeltelim arkadaşlar. Böyle ufak aksaklar olabilir.
Eğer olmazsa direkt normal koyun koyayım kanka.
Tamam gel.
Belki tavuğu olmuyordur.
Olmuyor.
Beyler buraya koyun, buraya buraya.
Kanka şuna, şuna bir yapsana mı?
Böyle de olmuyor.
Biz ne?
Alan yaptım beyler, koyun.
İsmi ne yap ne yapacağız lan?
Ber bu olmadı ya.
Dinner bomba yani. Ya aga oluyor normalde ama şey yani.
Oğlum bu oluyor.
İsmi olmadı. Kanka sen yapabiliyorsan yapsana be.
Aa!
Hah.
D büyük olacakmış beyler.
Oldu.
Tamam beyler, o zaman D büyük. Tamam buna da tik atıyoruz o zaman. Johnny deniyoruz. Johnny ben yanlış yazabilirim ama siz deneyeceğiniz beyler o zaman.
Ver kanka isim etki.
Bekle ben bir yazayım. Doğruysa hallederiz. Şuna deniyorum.
Pillager lazım.
Tamam getir bakayım pillager bir tane. Çabuk ol.
İsmi neydi lan Pillager'ın Türkçe'de?
Ne bileyim ben. Kötü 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 köylü falan olabilir mi? <laughs> Muhafız köylü falan. Bir şeyler olur ya işte, halletsen.
Serseri olabilir mi ki?
İntikamcı, intikamcı buldum buldum.
Bu, bunun ismi sersem serseri miymiş lan?
Ah. Beyler. Oradan.
Kanka bekle bekle ben hemen kanka şey yap, e, şunun içine, içine koy kanka.
Gel. Şşt. Ne olması lazımdı beyler? Yanlış mı yazdım? Baksana be.
Kanka şey e, bekle, e, bana bir ver kanka ismi.
Yanlış mı yazdım?
İsim etiketini bana ver lan.
Hmm.
Evet. Eğer doğru hatırlıyorsam şöyle.
Çabuk ol. Oğlum gidiyor. Dur lan şunu alayım. Şunu içeri çağır ha.
Şuraya bir
Olmadı.
Baltalı olan da oluyor oğlum, bu baltalı değil.
Baltalı olanı bulalım o zaman. Oğlum köy koyun yazık ters gidiyor ya. Bir daha dene. Yok bu olmadı. İsim etkinlikleri var. Bir tane daha var denememiz gereken. Hem de çok duy duygulan...
Oluyor. Normalde bu oluyor biliyorum.
Oğlum isim etiketini ver lan.
deniyorum.
Oğlum olmuyor işte, zorlama ver. Ya etiket diyeyim abi. Arkadaşlar şimdi çok hüzünleneceğiniz bir şey deniyoruz.
Aşağıda.
Bir tane domuz getirsenize. Technoblade mezarında ters dön.
Al.
Hazır mısınız? Aga be oğlum hayal ettiğim gibi olmadı. Kral tacı bekliyordum kafasına.
Kanka belki, belki T ile B büyük olacaktır.
Kanka olmaz ya, yok. T büyük zaten ama.
Dene be. Yok yok B büyük değil ama.
Oğlum Technoblade'in ismi böyleydi zaten Minecraft ismi. O yüzden böyle değilse hiç değildir. Ver patlayıcı hasar iksiri verin bakayım bana bir tane. Bir de netherite zırh verin. Arkadaşlar dört, kaçıncı maddemiz oluyor? Donor Bonjoni. dört, beşinci maddemiz patlayıcı hasar iksiri. Patlayıcı hasar iksiri. İki tane alalım. Bekleyin, benim bir sorulara geçmem lazım. Netherite. Bir de sabah yapsanıza beyler. Şimdi arkadaşlar bir zırh giymek bir şey değiştirmiyormuş.
Al.
Onu söylediler.
Yaptım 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 yaptım.
Time set time.
Beyler Zoni oldu bu arada. Domuz koyun yanına saldırıyor.
Lan lan lan. Beyler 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 beni koruyun, beni koruyun.
Lan ne yaptın? Eee daha demin olmadıydı oğlum.
Oğlum time set time yapın bakayım. Aa oluyormuş arkadaşlar.
Oğlum siz yanlış yaptım.
Mami mami yaptı. Helal mami. Bravo. Şimdi arkadaşlar şu şunu böyle.
Göster.
Yanlış yaptım.
Ha tamam bir susun. Şimdi bak arkadaşlar. <laughs> Sinirlendim. Bakın patlayıcı hasar iksirini attığımızda normal. Oğlum benim canım bir fullleyin lan. Can iksiri atın bana. Çabuk olun çabuk olun. Bak şuna saldıracak. Lan geliyor. <laughs> Oğlum bırak peşimi.
Ya.
Evet yardım etsenize, nasıl arkadaşsınız?
Al şunu, al şunu, al şunu. Golden Apple al.
Oğlum benim canı fullleyin. Geliyor. Bana sağlık iksiri.
Git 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 git. Attı ben, attı ben de. Alamadın, nasıl alamadın lan onu?
Ya beyler şunu bir dışarı öldürün.
Şunu al, şunu al, şunu al. Attım bak, yere attım, yere attım.
Hayır.
Ya çektiğim şeylere bak ya.
Şeyi
Tamam. Şimdi arkadaşlar biraz canım da olsun öyle deneyeceğim. Çok çok canım gitti. Ya oğlum buralar ne troll, biz ne troll adamlarız ya biz. Bir videoyu bile çekemiyoruz vallahi. Neyse.
kılıcı hasar iksiri atıyorum kanka sana.
Tamam bekle bekle ben kendim açacağım. Bakın. Bakın gördünüz mü? Aynı hasar alıyormuşuz. İki kalp gitti. Şunları giyiyorum. Aynı hasarı alıyoruz. Aynı hasar alıyoruz. Evet bu başarılı. Şimdi lan ne oluyor? Ben yine şey saldırıyor sandım. Şimdi suyun altında uyumak. Oha! Suyun altında uyuyabiliyor muyuz? Hemen beyler ben ben
Oğlum uyumuyor musun? Ben her gün suyun altında uyuyorum, sen uyuyamıyor musun?
ya bir git. Ben denemek istiyorum beyler.
Ya
Suyun altında.
bence yanıyor.
Arkadaşlar gece yapsanıza bir.
Bekle ve
Time set night. Tamam beyler ben yaptım bir yatıyorum. Lan!
lan git bir yatsana, bir şey merak ettim ya.
Uyudu oha! Neyse. Te time set daha çekelim.
Yok.
Git bir yatsana oğlum, bir şey merak ettim ben.
Ya git. Şimdi neyimiz var?
Lan var mı ben?
Vagonu tekneye bindirmek. Olmaz bence beyler bu. Ben bundan bir şey beklemiyorum. Ray alalım bir.
Bakmayın.
Vagon alalım bir tane. Vagon. Tek
Eğer olursa aklımda daha değişik bir şey var.
Tekne. Beyler bir dakika çekilin bakayım önden. Şuraya tekne koyalım bir tane. Bekle bakayım. Şunu da şöyle koydum. <laughs> Lan.
Lan bak. Bekle bekle.
Suda gidiyor mu beyler bu?
A- a- Beklesen aklıma bir şey geldi. Bekle e, at çağıracağım, atı içine bindirmeye çalışacağım.
Bindir getir. Ben indim.
Yok yok. Yok şey yap. Eğitim yapacağım ama.
Aga be olmadı beyler. Neyse. Ee, inekler yanınca suya koşar.
Oğlum ne yapıyor?
İnekler yanınca suya koşuyormuş. Bir dakika denemek lazım. İnek. İnek. İnek, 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 inek. İnek. Oğlum inek ne diye çağrılıyor? İneğin adı ne oyunda? Dana mı?
O değil mi oğlum?
Oğlum büyük.
İngilizcesi.
Evet, büyük de oğlum büyük iyi.
Tamam.
Çarpıma kaçıyor.
Tamam yakıyorum beyler. Çakmak alayım elime. Helalinden çakmak alayım. De o yakmadan da suya gidiyor bu. Bekle şunu yapacağım. Yan lan. Aa! Bakayım. Hani suya...
Yok yok koşmuyor.
Eee? Ya oğlum bu ne? Bu akılsız çıktı.
Bence bu yakın olmadığı için yapıyor. Bir dakika. Biraz bir tık daha yakın bir şey yapalım. Bak şurada.
Oğlum ama etrafta koşarak o zaman bulur ki kanka.
Oğlum yanmıyor bundan. Manyak mı oğlum bu inek? Heh. Yok oğlum ya bu gerçek değil.
Yiğit Yiğit.
Lan!
Bu olmadı diye bir efsane göstereceğim.
Oldu.
Bir efsane göstereceğim.
Oldu. Oldu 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 beyler.
Bir efsane göstereceğim.
Ya bir sus. <laughs> Bu arada suya girdi beyler, ben gördüm.
Git bir efsane göstereceğim.
Suya girdi, ben gördüm.
Git bir efsane göstereceğim. Bir efsane göstereceğim.
Gösterin bir efsane. Sıradaki efsanemiz neymiş? Suda T N T üstüne kum koymak. Niyelim. Bir T N T alalım arkadaşlar. T N T yazınca çıkıyordu.
Bak ben yapayım mı direkt ya?
Yok yok olmaz. Dur bakayım ben bir deneyeyim. Bak bunun üstüne kum koyuyoruz. Sonra da yakıyoruz ve patlıyormuş. Öyle mi? Lan.
Olacak. Lan.
Ve cadı lavda yanmaz diyor beyler. Cadı lavda yanar bence ya.
Tabii yanar oğlum.
<laughs> Mami, mami atıldı falan deme. Bir blo...
Perma bak.
Mami atıldın. Falan diyormuşum değil mi bir anda? Yok oğlum biz de
Şey, e, ekipten atıldın, ekipten
Git lan.
biz araştırıyoruz.
atıldın.
Yapan YouTuber'lar var. Onların yaptıkları doğru değilse diye size gösteriyoruz arkadaşlar. Bizde kurgu olmaz. İnek atmayın içine, durun. Durun lan.
Yine atma.
Ya beyler sıkıntılı mısınız siz?
Lan.
Cadı, cadı yumurtası getirin bana bakayım bir tane.
Mami çekil şuradan Mami. Mami ben.
Yapılamıyorum.
Tamam cadı beyler açıyorum. Yanıyorlar. Aa, yanmıyorlar lan. Ama ateş direnci iksiri içiyorlar.
Lan. Harbi. Ya.
Tamam bu da başarılı. O zaman on efsanemizin on efsanemizden birisi dışında hepsi başarılı oldu arkadaşlar.
Sen, sen gitmeye devam et.
Başarılar. O zaman ben de yanmaya gidiyorum.
Harbi.
Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hangisi beşer?